Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz abi. Sıkıntı büyük aga. Şu yavruyu alalım. Bal kozaları, bal kozaları diyor ama. Katliam çıkarttım abi orada. Dur şu et alayım ben. Bunlar ne abi? Peter go. Peter Guan. Guan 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 guan. İngilizce sıfır aga. Yapacak bir şey yok be yavrum. Dur lan dur dur dur. Ben ne gördüm? Rex. Aman tanrım aga. Rex. Ups, şuraya inelim aga. Sen ne yapıyorsun lan? Kuzucuk. Pompişimin tadına bakmak ister misin? Kaçtı. Oo, Rex'i yiyorlar abi. Yemeyin lan Rex'i. Bayıltacağım onu. Hı. Yesin abi. Abi Tarpor acayip sıfırlanıyor daha. Ups. Oo, koza yok abi. Geç ışınlarız abi. Gerek yok kozaya. Teleportun olduğunu unutuyorum her seferinde aga. Rex kardeş. Aslında bir tane mamut evcilleştirsek bizim için iyi olur abi. Havada vururum bak.
Bildiğin uçu. Aga o ne? Bir, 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 bir. Şu bizim evcil. Aha gelme lan. Bana mı geliyorsun? Normalde pasif abi de. Bu bizim değişik bir yaratık aga. Oh. Merhabaya gidiyor abi uzağa. Bunu direkt ev ışınlayayım abi. Şunu da alalım abi. Argentavis'i. Almışken alalım aga. Leveli güzel abi. Yalnız bu da bayağı zor evcilleşecek gibi. Dirence verelim abi. Bu diğer bölüm artık bir denize dalalım aga. Denize dalalım. Denize dalalım ama şunları bir öğrenelim abi. Ben bu ağaç evi falan yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Diğer bölümlerde olur abi. Bu dalgıç şeyleri neydi abi? Kıyafetleri vardı ya. Hı. Polimer istiyor. Güzel abi. Güzel aga, güzel be ya. Şu pronto yerini de öğrenelim abi. Bunu da öğrenelim.
Öğrenmediğimiz bir şey var mı abi? Şu Büyüksel evcilleştireceğiz ama. Yok be aga. Piyasada yok piyasada. Bu arada bu ayın 15'inde çekiliş olacak arkadaşlar. Bir bilgilendirme videosu çekerim zaten büyük bir ihtimal. <coughs> Sıkıntıya bak abi ya. Şu şeye bakıyorum ama gelmemiş abi hala. Bu Kovpazar'da bir sponsorluk almıştım. Hala yanıt gelmedi abi. Gelme gelme gelme. Gelme be oğlum be. Neyse abi orada kaldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle ikisi alalım aga. Aslında dur abi. Aklıma bir şey geldi. Sen burada dur. Şunu bir çıkartayım abi. Ya arena yaptık ama arenayı çok küçük yaptık abi. Aslında bir kapışma yapabiliriz. Diğer videoyu yapalım abi. Neyi kapıştıralım aga? Evet benim göz bebeğim. Kurt. Artıl kurt.
Damınıza konmaya geldim birader. Evet. Sağ köşede. Yalnız bu hayvanın içi niye boş lan? Ya bu hayvan kafayı yiyor. Bir dur be oğlum. İyice tırlattın ha. Sen burada kal. Ben sana dövüşeceğim kızgın bir hayvan bulacağım ama şimdi değil, dur. Diğer bölüm abi. Sen burada bekleye kal. Bizim şu dalgıç için ne istiyor? Aga polimer istiyor değil mi? Kaç tane yapıyoruz abi? 100, 200. Güzel, bayağı yapıyor. 800 tane yapmış abi Merve. Güzel. Aslında bize sadece bir bununla gözlüğü de yap abi. Ne istiyor abi? Kiritin, kiritin. Aha sana kiritin aga. Şunu da yap bize. Aslında gerek yok şunları yapmaya. Yetiyor zaten. 950 tane varmış abi. Bunları yapsın. Roketi yapsın abi. Bu ne aga? Flame. Bu. Ateş. Ateş ateş. Bu spreyli. Bu boya yapılıyor mu acaba? Çok merak ediyorum abi. Bunları üzerime alayım ben bir aga. Bunları diğer bölüm. Deniz yolculuğu başlasın aga. Denizleri keşfe çıkacağız. Bu ne abi? Buna boya atılıyor mu? Ver bakayım sen bir elime. Spray. Bizim bu boya yapmıyor değil mi? Boya yapmıyor muydu abi? Ben boya yapıyor diye biliyorum. O zaman Klor. Neyse dursun abi. Bunlara bakarım. Aslında bu yapıyor diye biliyorum ama bekle abi. Ver şunları sen bana. Acından ölmen herhalde diye yavrum. Bunları at bakayım şuraya bir. Bu boya yapmıyor değil mi abi fırın? Galiba yapmıyor abi. Boya yine yapıyordu ya. Çözemedim abi. Güzel abi resim bayağı abi. Böyle yer dursun aga. Bunların ses bugu mu var? Ben çözemedim abi. Harbi diyorum çözemedim aga. Çakma taşı da yok aga.
Ne yapalım abi? Kavga izlemeyelim mi? O zaman ben burada bir durdurayım abi. Bir şu kodlara bakayım. Elimize alıp getiremeyeceğimize göre abi spamlayalım en azından. <clears throat> Ben anlamadım abi. Deminden belli spam yapmaya çalışıyorum ama hayvan spam olmuyor. Ya haritada yine bir problem var abi. Ben anlamadım. Cidden harita biraz problemli herhalde. Harita problemlerle kaynıyor abi. Ses bug'ı var. Her şey var lan. Harbi diyorum tamamen problem abi. Ses bug olayı çok kötü bir şey abi. Aşırı derece bir bug var ama çözemedim. Silah alır mısınız efendim? Ne bak abi, ses devamlı bug'da kalıyor. Ha şunun yerini öğrenecektik. Bunun için ne istiyordu abi? Metal angut istiyordu. Neydi abi bunun eğri? Şili. Şili miydi?
Üstünde yapılmıyor mu abi bu? Bunun üstünde yapılıyor aga. Ne? Biber. Bunu da kapat da boş yanmasın bari. Biber yok mu abi üstünde? Oo, olma mı? Olma mı yiğidim? Bak bakayım sen şu yere bir bize. Oo, kuyruk. Sol kuyruk. Kuyruk atıyor aga. Meyve topluyor. Space'te bir şey yok. Şeyde abi. Şeyde de bir şey yok. X'te var ya aga. Fena sayılmaz abi. Ama iş görür mü desen görmez aga. Rex yerini de öğrenelim abi. Buna da metal istiyorsun aga. Ulan her şey metal istiyor abi.
Hazır eksi üstümüzde yapılmıyor değil mi abi? Gel lan yakışıklı. Bunun da endamı yetiyor be abi. Harbi diyorum endamı yetiyor aga. Baksana şuna. Endamın olayım bebeğim. Ne var lan, Dido mu öldürsek? Şarp şurp dedi yedi birader. Bir film gibi. Şarp şurp. Bu ne aga, orada bir tospik gördüm sanki. Ses bakına bakar mısın arkadaş? Yemin ediyorum kulaklarım mahvetti ya.
Lan kurbağa. Yuvanı mı kaybettin oğlum? Kaçma seni yerim şekerparem diyor. Tırtlama oğlum, tırtlama lan. Kamyon gibi aga. Ha, kamyon döndürürsün ya. Pa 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 pam. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde denizlerin keşfetmeye çıkıyoruz aga. O yüzden kalın sağlıcakla. Diğer videoda görüşmek üzere.